Merhabalar. İskenderpaşa Halk Meclisi önündeyiz. Bu meclis, Halk Meclisi fikri nasıl ortaya çıktı? Nasıl bir ihtiyaç ihtiyaca karşılık olarak bu çalışmayı başlattınız?
Şimdi daha önce bu meclis açılmadan önce mahallede yani ilk temel esas olan şeyler misal mahallede bir kız kaçırma olayı, aileler arasında kavga, çocuklar arasında kavga, yani özellikle hırsızlık, uyuşturucu, fuhuş bu türlü şeylerden yani herkes meclise geliyorlar. Zaten derneğimiz Eşit Özgür Yurttaş Derneği dernekler masasına bağlıdır. Yani bu çerçevede buraya gelen halk memnuniyetle ayrılıyor. Kimse yani eskisi gibi kavga etmiyor. Hırsızlık desen eskisi gibi olmuyor. Yani bu tür şeyler yani bayağı meclisin büyük fonksiyonu oldu yani. Bu konuda yani herkes meclisten de memnundur yani.
Burada bir halk komünü de var ve işliyor şu anda da çatışmalara rağmen. Bunu biraz bize açar mısınız? Neler yapıyorsunuz burada? Komün nasıl örgütleniyor? Halkla nasıl bir dayanışma içinde?
Ya şimdi bizim buradaki komünel yaşam dediğimiz şimdi halk buraya geldiği zaman misal halkın hiçbir evinde gereç şeyleri yok. Biz burada ne yapıyoruz? Aileyi çağırıyoruz. Aile buraya geliyor. Herkes kendince yani verebildiğince misal kimisi bir halı veriyor, kimisi bir televizyon getiriyor, kimisi bir şeyler getiriyor. Ailenin yani o şekilde temel ihtiyaçlarını gideriyoruz. Yani burada o dayanışma içerisinde olduğumuz sürece de zaten böyle gayet işliyor. Yani çok halkımız da buraya geliyor.
Yani burada diyorsunuz ki bazı ihtiyaç sahibi aileler yine diğer aileler tarafından ihtiyaçları karşılanıyor.
Tabii tabii her şey karşılanıyor. Zaten önceden getiriyorlar. Biz burada stokluyoruz. Gelen ailelere de eşit şekilde ne ihtiyacı varsa ona göre veriyoruz kendilerine. Yani bir memnun şekilde de buradan ayrılıyorlar.
Burada peki gençlere yönelik veyahut da yine annelere, yaşlılara yönelik de kültür sanat çalışmaları veyahut da buna benzer yine sosyal çalışmalar var mı?
Ya şimdi burada oluyor. Daha yeni yeni planlarımız, projelerimiz var. Bu kültürle yani dayanışma misal çocuklar için folklor olsun, saz dersi olsun, daha değişik şeyler, kültürler yapı oldu mu biz burada bizim zaten o şeyimiz var yani. Çocuklara ders veriyoruz. Hocalar geliyor, gönüllü mahiyetine burada yardımcı oluyorlar. Yani her türlü kültür şeyi burada görüyor yani.
Çatışmalar nasıl etkiledi sizin çalışmalarınızı?
Vallahi çatışmalar yani bizi diyebilirim %50 etkiledi yani hemen yanı başımızda top silah sesleri geliyor. Biz de burada zaten esnaflarımız hep kapalıdır. Halk doğru dürüst dışarıya çıkamıyor yani çalışmalarımızı bayağı etkiliyor yani. Halk buraya mesela dışarıya çıkamıyor, korkuyor. Yani kurşunların, mermilerin nereden geleceği belli olmuyor. Halk o yüzden tedirgin yani.
Peki bir çağrınız var mı Türkiye kamuoyuna? Halk Meclisi olarak, Sur Halk Meclisi.
Yani şimdi biz ilk başta kardeşçe yaşamayı diyoruz bütün dünyaya, bütün Türkiye'ye. Yani herkes kendi ülkesinde nasıl yaşıyorsa, yani Diyarbakır güzel bir ülkede niye böyle yani iki kardeş yani düşmanlığı gibi yaşıyoruz? Yani herkes özgür yaşamda, herkes kendi dilinde, kendi temel ihtiyacında yaşamasını temenni ediyoruz.
Tamam, teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.